Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün kendi kendime efsane bir video çekiyorum. Bugün çarkta hem para hem de yemek yazacağım arkadaşlar. 100 liradan 2000 TL'ye kadar para birimleri olacak. Öbür tarafta da çeşitli sokak lezzeti ve yemekler olacak. Gelen parayla çıkan yemeği bulmaya çalışacağım. Örnek veriyorum. Döner var ve 100 lira geldi. 100 liralık döner bulacağız. Örnek veriyorum, et yazıyor. Böyle antrikottur, köftedir falan. 2000 lira geldi ya da 300 lira geldi. Ona göre bir yemek yiyeceğim. Bakalım hangi paraya hangi yemek gelecek ve ben o paraya o yemekleri bulabilecek miyim? Ben hazırım. Sizler de hazırsanız hadi başlayalım. İlk önce yemeği çevirelim. Bakalım ne yiyeceğiz? Onu bir başta görelim. Şurada çevirdik yemeğimizi. Bakalım ne geldi? Ne geliyor? Ne geliyor? Hamburger. Hamburger geldi. Ama hamburgeri yiyeceğimiz para çok önemli. Bu arada sonra hamburgeri çıkaracağım. Paraya bakalım. Gel bakalım. Asıl bomba bu. Asıl bomba bu. Kaç paralık hamburger yiyeceğim? Çarka bastık. Çark döndü. Bana sürpriz olsun. Geldi mi geldi de. Ha? Heyecanlandı. 2000 liralık hamburger. 2000 TL'lik hamburger. Herhalde. Ya bak, bunun ette gelmesini isterdim. 2000 liraya hamburger çözeceğiz bir şekilde. O zaman biz şimdiden araştırmaya etmeye gidelim. Çünkü kafamda hiç yok. Soracağım da hatta hamburgercilere. O zaman hamburger, 2000 TL'lik hamburger için yola çıkalım. Hadi gelin. Kardan fırtınadan saç baş gitti. Vallahi gitti. Şimdi neredeyiz? Keçi Barbekü'ye geldim kardeşlerim. Burada yakaladık fiyatları ama nasıl diyeyim size? İki hamburgerle falanlar filanlar. Zaten gelince göreceksiniz böyle kuzulu muzulu bir söyledi. İsmi çok uzundu, tamam dedim bu çok para. İsimden zaten dedim çok para. Hamburger gelsin, ben buradayım. Konuşacağız fiyatlarını. Evet, hamburgerimiz geldi. Şöyle bir alayım. Yanında turşusu ikram. Bu var. İçecek var. Patates geliyor biraz arkadan. Hemen şununla başlayayım arkadaşlar. Hamburgerin fiyatıyla ama ilk önce ısıracağım. Çok fena görünüyor. Heh. Tam çekimin yerine gel kardeşim. Heh. Fiyat var ya. Üf. Hamburger eti gitme kardeşim gitme var ya. Mındar olduk sostan. Her yerim battı. Sanırım uzun zamandır yediğim en pahalı şey. Bu hamburger 800 lira. İçecek 98. Patatesimiz de geldi soslarla. Yani şurası üçü toplam arkadaşlar 1122 lira yapıyor. Ben şöyle yapacağım. Geriye kalan o küsuratlı kısmı da kameraman arkadaşımıza eyvallah kardeşim. Çünkü dedik ki biz normal hayatta gidip böyle 800 lira hamburger yemiyoruz. Videodan <laughs> ya. Onu da sen ye. Öyle bir 2000 liraya pay ettik. Ama yine de bak pahalı yiyorum. Kuzu kotto, turşuyla yapılan bir sos ve patates alması. Eyvallah. 800 lira olduğu için mi bu kadar lezzetli geliyor diyeceğim ama gerçekten çok lezzetli. Ama valla yemin ederim normal hayatta falan böyle dışarıda 800 lira verdiğimi hatırlamıyorum. Taşıyor ama her yerden taşıyor bu arada.
Her yerim battı. Her yerim battı. Kardeşim şu kaşık patatesli yok mu? Şöyle batırmamız. Yaklaş gel. Soslar çok iyi ha. Aa. Güzel bir başlangıç oldu. Pahalı bir başlangıç oldu. Ya bu arada şey daha ürkütürdü beni. 100 liraya hamburgerde ne yapardık bilmiyorum. Aa şey yerdim. Islak hamburger yerdim. Gerçi o da 150 oldu. Değil mi? Islak hamburger 150 falan artık. 150-200. Sen bilirsin kral. O civar var değil mi? Nereden bilirsin? Adamı ben tanımıyorum etmiyorum. Sen bilirsin kral ne diyorsan adama. O zaman kardeşler biz gömelim. Yemeğe devam edelim. Sonra elimi temizleyeyim. Çarkı döndürmeye geliyoruz. Bu arada şurada şöyle ikramlar var. Marshmallow, çikolata. Adana'da biz yemeğin üstüne en çok bundan yeriz. Bu herkese değil mi?
Herkese.
Döndürüyorum.
Yes,
Bakalım ne gelecek.
Uzaktan
Geldi mi?
Gelmek üzere.
Aha. Pizza. Bunu hızlandırayım ya yavaş. Pizza. Tamam çok güzel. Hamburger pizza gidiyoruz. 2000 gitti zaten. 1000 kaldı, 100 kaldı, 300 kaldı, 500 kaldı. Çevirdik kardeşim. Geldi mi?
Kibar.
100. 100 lira pizza. Dilim pizzalar ne oldu? 120 mi oldu? Hani buna tam pizza yiyemeyiz.
Pizza hamuru.
Hani deriz ki böyle bize bir dilim bomboş olsun hani. Sen pizzasın. Sen pizzasın diye söylesin. O zaman 100 liralık pizza yemeye gidelim. Hadi. Evet şimdi Pizza to Go'ya geldim kardeşlerim. Dilim pizza alacağım. Dilim pizzanın fiyatı 70 TL'ymiş. 120 liraya kadar çıktı dedi orada arkadaş ürküttü beni ya. Ürküttü ama bazı yerlerde olmuş bu arada yani. 120 lira falan olmuş. 70 liraya bulduk. Bir girin bakayım neler var. Pizzamı alayım geleyim. Evet pizzamızı aldık. Pestolu sade kardeş. Severiz. Bak burada bak. Öf. Buna sos olur. İtalyan ablalar kusura bakmasın. Onlar lahmacuna mı şey sıkıyordu? Mayonez falan. Güzel gitti be. Diyorum ki bu tür formatı konuklarla da yapayım. Eğer ki beğenirseniz bu arada abone olun. %65 abone olmayan kullanıcı falan görüyoruz. Unutuyorum ben hatırlatayım. Yorum, beğeni. Bunlar kıymetli videolarımızın önerilmesi için. Teşekkür ederim. Hatta beğenirseniz de dediğim gibi bunu konuklu da yaparız böyle. Misafirimizi alırız. Bir çarkı o çevirir, bir çarkı ben çeviririm. Böyle bakalım ne kadarlık ne yeriz. Yemekleri değiştiririz, dünya mutfakları koyarız falan. Çeşitlendiririz bunu. Ulan yedim bile ya. Yanlış anlama, daha demin 200 grama yakın yemek yedim. Patatesiyle içeceğiyle yarım kilo yemek yedik orada. Yalnız hamburger var ya hala tadı damağımda. Ben video dışında büyük konuşmayayım da 800 liraya vermem normalde. Ama şimdi tadı damağıma değdi mesela. Tamam mı? O tat geldi. Şey diyorum, YouTube'dan para yatıracağım.
Nasıl bir hamburger söyleyeyim mi o tarz? Bu arada normalleştirmiyorum ben bu pahalılıkları arkadaşlar. Öyle anlayan çok oluyor da. Bunu tadını beğendiysem ve böyle başka bulamıyorsam ayda da 2-3 hamburger yiyorsam normalde o 2-3 yemem gider böyle bir şey yerim. Canım istediği zaman bir ay mesela onu yaparım. Bu yağmur nedir ya? Ha? Bereket ne yağdı ya? Güzel oldu. O zaman kardeşler ben tırtıklayayım. Çarkı çeviririz. Pizza gitti, 100 TL gitti. Orta paralar kaldı. Yemekler ne kaldı? Hatırlamıyorum. Ama ucuz da pahalı videonun başında gitti bu arada yani. Şaka gibi. Hani sona falan kalmadan pahalıyla başlayıp ucuzla devam et. Bakalım diğer taraflarda ne gelecek. Şimdi şunları bir gömelim. Hemen geliyorum ben. Evet şimdi hemen yine yemeğimizi çevirelim. Bu arada hızlandırdım ekranı. Geldi mi? Döner geldi. Tamam. Döneri bu arada parasal anlamda. Bu arada dönerin ucu açık ha. Orada ben et ve tavuk olarak da hissediyorum onu. Döner geldi. 300 lira var. 500 lira var. 1000 lira var.
500 lira.
500 liraya döner. Et döner yeriz. <laughs> 500 liraya döner. 500 TL'ye döner yeriz kral. Yeriz. Güzel de yeriz. Hadi gidelim o zaman et döner yiyeyim abi. Evet, döner yemeye Tatar Salim'e geldik kardeşlerim. Burada da tam fiyat direkt pilav üstü söyledim bir tane. O gelince ben de buradayım. Evet, patatesi, ikramı, turşuları, salatası geldi. Pilav üstü de böyle. Mesela et döneri ben video dışında da yerim. Burada ilk pilav üstüm olabilir ha. Hep burada porsiyon yedim. Çünkü et döneri de gündelik hayatımda da çok seviyorum ediyorum falan ama kardeşiniz şimdi bir sağlık taraması yaptıracak. Her an şöyle bir video geliyormuş. Yardım edin. Hayır. Ne çekelim kardeşler, ne çekelim? Yok ben bir şey söyleyeyim, Allah korusun. Muhtemelen kolesterol falan filan bir şeyler bizde olur. Normaldir o işler de. Yani çok şey gerekmiyor diye bırakmam ama ne yapacağım biliyor musunuz? Sporu biraz daha yoğunlaştıracağım hayatımda. Sporu biraz daha koyduğum zaman en azından bir şeyleri tolere edebilirim. Dönere gelecek olursak şunu söylemek istiyorum. Döner zaten güzel de pilav olayı çok iyi. Bazı dönerciler buna dikkat etmiyor ama bence bir döner kadar önemli bir pilavcıda. Ne yaparız öyle bir durumda? Haftada 3 video atıyorum ya. Onu haftada 2'ye indirir. Bir tane yemek koyarız. Bir tane de eğlence vlog bir şeyler. Ama haftada bir yemeği şehir dışı, yurt dışı güçlü bir şey koyarız. Çünkü bu sistemde biraz zorluyor beni. Haftada 3'te şehir dışına gitti, geldi falan şeyi oturtamıyoruz. Programı yoğunlaştırıyor, zor oluyor biraz. Ondan sonra şimdi şehir dışları başlayacak kısmet olursa. O başladığında böyle güzel bam bam. Yeşillikle eti tüketmeyi, yemeyi çok seviyorum. Bak bunun ekşili falan böyle narlı güzel bir yeşillik salata. Ekmek yemeyeceğim artık. Konuşmayı unutuyorum bazen. Yemeğe daldığım zaman konuşmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Kamerayı Selahattin kapattı. Şöyle biraz dinlenim hareketi yaptım. Çocuk da ne bilsin. Yok bu şey. <clears throat> Fırat Sobutay sen dur. Sohbete devam et. Yavaş git. Hızlı hızlı yiyorsun. Kendime o. Alışacaksın Selocum. Sıkıntı yok. Problem değil abiciğim.
Abo. Jalapeno yaktı. Bu kadar acı olmuyordu lan. Zabav. Ha, jalapeno bu kadar acı oluyor muydu? Olmuyordu ya. Buna dereotu koymasanız daha iyi olur. O zaman kankam burayı tırtıklayalım kardeşlerimiz. Çarka bir tur attırmaya gelelim. Para ne kaldı ne gitti hatırlamıyorum. Beynim uyuştu. Şekerim yükseldi. Geliyorum. Evet. Ev yemeği ve et kaldı. Döner de gitti. Basıyoruz. Geldi mi?
Et.
Et geldi. Bakalım ette 300 lira var. 1000 lira var. Hangisi gelecek? Yani 300 lira da fena değil et için ama 1000 liraya bence güzel bir şeyler akar. İyi bir şeyler yeriz gibime geliyor. Hemen geldik. Döndürme.
Çok güzel.
1000 lira. O zaman 1000 liraya et yiyeceğiz. 300 liraya da ev yemeği yiyeceğiz. Bak var ya bir şey değil mi? Çok güzel ayar oldu arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Çünkü 1000 liraya ev yemeği gerçi bulurduk bir şekilde de bizi sadece şey zıplattı. 2000 liralık hamburger ilk başta zıplattı. Hadi o zaman hızlıca devam edelim. Şimdi et yemeye geldik. Vallahi benim de bu çevrede et dediğinde aklıma vallahi kırmızı et geliyor. Diğer arkadaşlar kusura bakmasın. Yapan yerler tabii ki var da biz belli. Oraya geldik. Bu sefer farklı bir şey yiyeyim dedim bak. Sosis, antrikot falan değil. Et et geliyoruz ne oluyor? Dedik yağlı kara yemedin hiç. Yağlı kara da çok güzel dedim ama 1000 liralık olsun. Çünkü 1000 liralık yiyeceğim dedim. 1000 liralık yağlı karamız gelince ben de buradayım. Yağlı karayı ben severim. Burada bak ilk defa yiyeceğim. Daha önce yemedim ya. Neyse hadi keselim, ayıp olmasın. Pamuk. Pamuk. Ayıracağım, yemen lazım. Abi ne geliyorum burada antrikot diyorum normalde de. Ya sosis yiyorum falan. Hiç yağlı karasını falan denemedim. Abi kasap aşağısı. Bir dene ya. Bence ki vicdansızlık. O kadar güzel pişirmişler ki. Ve et o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Gerçekten tam bir yağlı kara. Yani tam sevdiğim tarzda bir yağlı kara. Suyunu içinde tutmuş böyle pamuk gibi. Yani içinde tutmuş dediğim hani böyle çok böyle kuru kuru da değil. 1000 liraya çok güzel bir hamle oldu bak. Ben sana söyleyeyim. Vallahi billahi. Acı mı acaba bu? Yok acı değilmiş. Bir an tırstım. Bugün de et yememiştim, iyi oldu dedik. 110 gram 120 gram pilav üstü döner yedik. Bu arada şey rica edeceğim sizlerden. Yememi istediğiniz falan böyle bir yemekler olursa onları bir yoruma da Instagram'a da gelip oradan DM'den de yazın. Görürsem cevap da veriyorum. Soruyorum.
Sizlere. Hem bu format nezdinde hem de genelinde mesela takipçiyle para ödülü muhabbetinde bu sistemde istemişsiniz. Hani arkadaş biraz parayı kolay aldı, keşke hani biraz daha zorlaştırsam falan demişler. Ama orada niyetim zaten parayı hani vermekte, yine aslında yine öyle kazanmanız için. Ama direkt sistem şu: yemeğe yazacağız, süreye yazacağız orada da. Sizlerden de gelen fikrin tam özü buydu. İşte birden 5 dakikaya kadar yaz, yemek ve karşılığı gelsin. O süre zarfında yemeği yerse işte 1000 lirayı kazansın. İşte totalde de 5-6 bin lira bir para etsin gibi. Gayet de mantıklı. Benim mantığıma da uydu. Çıkanı da böyle sileceğiz. Bu benim için okeydir. Bunun duyurusu için de yakın zamanda çekeceğim. Onun için Instagram'da takipte kalın. O video için tekrardan aranızdan İstanbul'da yaşayanları şimdilik misafir edeceğim. Öğrenci olursa seviniriz. 18 yaş ve üstü. Kendine güvenen hanım arkadaşlar için de geçerli bu. Yani erkekler sırf üstüne alınmasın. Kadınlarda da hızlı yerim, kesilmem yiyen diyen varsa buyursun gelsin. Bekleriz yani. DM'de yazsınlar. Onları da seve seve alırım gerçekten yiyebilirsen. Ama ilk videoda daha ilk mekanda tıkanırsan abicim yapacak bir şey yok ona. Yarım kilo yedim. Maşallah çok güzel yedim. O zaman ben ev yemeğe gidiyorum. 300 lira kaldı, bir de ev yemeği kaldı. En sona kalmıştı. Tekrardan şey yapmaya gerek yok. 300 liralık ev yemeği yemeye hadi. Şimdi de ev yemeği benim sevdiğim favori mekanlarımdan biri Yanyalı'ya geldik. Yanyalı'da böyle baktım sebze yemeğiyle pilav tam bizim rakama yakalıyor. Türlü söyledim bir tane, bir de domatesli pilav söyledim. Ama pirinç pilavı gelince buradayım. Evet geldi. Burada türlümüz, burada da pilavımız ve burada da ekmeğimiz var. Ekmeğe bulaşmayayım be kral. Yağlı kara var ya. Hala. Nasıldı ama Selo?
Çok iyi.
Şöyle bak. Biraz daha para olaydı buna caca alırdım. Suyu bile içmeyeceğim. Türlü 200. Bu da 100. Toplam 300. Eğer bu etli olsaydı etliler de 300-350 arası başlıyor bir tabak. Yanyalı pahalı bir yemek lokantasıdır ama evde yaptığın gibi olur. Mide yakmaz. Kaliteli. Eski bir de yani. O kanaatlar falan gibidir. Bugün güzel bir format oldu bence. Eğlenceliydi. Ben keyif aldım. Heyecanlandım. Yemekte, para ne? Ama bunu bir konukla da yapmak isterim ondan sonra. Hatta takipçilerle bile olur. Belki bunları yapıp hepsini yerse ödülü bir de ödül veririz falan. Denenir ya. Ben çünkü şeyi çok özledim arkadaşlar. Eski takipçiler de falan bilir. Hani bilmeyenler de olabilir. Eğlence videolarımdan geldiğim için de biraz da enerjim falan filan da böyle ondan sonra. Ondan dolayı hani yani yemekle eğlenceyi birleştirmek istiyorum. Mesela işte bir formatım vardı. Çok önceden çektiğim yer misin yemez misin diye işte her yediğin 100 TL. Onu biraz daha böyle bir geliştirip falan onu da yine takipçilerle, konuklarla yapmak istiyorum. Sizlerin de dediğim gibi yani böyle fikirleri falan olursa lütfen Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hani iletebilirsiniz.
Wow. Çok güzel aktı ya. Şu ekmeği yememek için kendimi zor tutuyorum. Niye tutuyorum ki? Bir parça halim ya. Devamını sen yersin kardeşim. Böyle çok güzel akıyor. Bir tane takipçim şey yazmış. Aşçı sanırım bunu dediğine göre. Ya da eşi mi Hintli? Abi gel misafir edeyim seni, Hint sokak lezzetleri yapayım evde demiş. Ürküttüm kral. Hani eve misafir etmen incelik ama tırstım. Ama gerçek de olabilir. Gelebilirim valla. Aa ya bunu videonun başında diyecektim ben. Duyuruların hepsini biriktirdik, sona geldi ya. Arkadaşlar ya. Kardeşlerim, buraya kadar gelen öğrenci evi, İstanbul'da yaşayan kardeşlerim bana DM yoluyla ulaşsın. 4 yıl önce çekmiş olduğum bir video vardı. Bak başlığa bak. 20 TL'ye en iyi yemeği kim yapacak? Kazanan eve para ödülü vardı. Kanka şöyle bir şey oldu. Onu tabii fiyatı güncelleyeceğiz. Ah, hapşıracağım, hapşıramadım. Fiyatı güncelleyeceğiz. Sizden ricam lütfen İstanbul'da yaşayan öğrenci kardeşlerim, öğrenci evinde yaşayan arkadaşlar bana DM yoluyla ulaşsın. Biz video katılmak istiyoruz diye yazsın. Öyle. Diğer söylediklerinden ziyade bu konuda ulaşın. Lan bunu videonun ortasında sana da söylemedik ki Selo hatırlatın. Ah, videonun sonuna kaldı. Vay arkadaş. Instagram'dan duyuru geçeceğim de YouTube'da çünkü atıyorum sen buradan takip ediyorsun ama Instagram'da takip etmiyorsun. Bazıları öyle. En azından sen de böyle lan Selo. Vay arkadaş ya. Kardeşim hanımlar şu an için yazmasın. Hanımları ve erkekleri eşit olması için ayrı ayrı öğrenci evi yarıştıracağım. İnşallah ilk önce erkeklerle başlarım ya da çoğunluk hanımlardan geldi. Hanımlarla başlarız. Belli bir bütçe vereceğim. Ben evi gezerken siz alışveriş yapıyorsunuz. O alışveriş çekiyoruz. Ben de evi turluyorum. Anladın mı? O videoyu izleyin işte ya. Eskiden çektim. Belki izleyen vardır. İzlemeyen de en iyi işte 20 TL'nin yemeği kim yapacak? Öğrenci evleri yarışıyor diye o formatı tekrardan canlandıracağız. Sizleri seviyorum. Ben yavaştan kaçıyorum artık. Müsaadenizle. Bugün keyifliydi. Abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.